Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sekiz Cleaver upgrade'imize kolları sıvadık ve basacağız kardeşim. Şu anda neredeyiz biz? Şu anda yıllar yıllar önce görevini yaptığımız Cleaver'ın olduğu yerdeyiz. Buraya gelirdik. Bütün okçular şu ortada sürekli parti parti cosplar kurulurdu. Hatta M S N cosp kurulurdu, bilirsiniz o zamanları. O zamanlar burada çatır çatır Cleaver görevi yapardık. Buralara kadar geldik. Nostalji olsun diye, keyifli, güzel bir görsel olsun diye sizlere buralara kadar yürüdüm. Şimdi upgrade'ime başlıyorum. Beyler benim üzerimde şu anda yirmi adet var. iki adet de yedi horn crossbow'um var. iki adet horn crossbow'umu da araya sıkıştırdım. Horn crossbow da bizim için aslında nostaljik bir bow'dur. Onu da severiz yani. Abim aynı zamanda şu anda upgrade yapıyor. Bakalım abim geçirebilecek mi? Ben geçirebileceğim mi? Totalde otuz beş adet artı yedi Cleaver'ı sekize abimle birlikte atıyoruz. Abim şu anda yanımda, görüyorsunuz. Haydi bakalım. İlk Cleaver'la başladım. Haydi bakalım. Gelmedi. Bir de sıfırı aldık kardeşim. <laughs> Haydi sıkıntı büyüdü. İkinci Cleaver'ımıza geçiyoruz. Şöyle bir adet preview verelim. Haydi be, bizi üzme ya. İnşallah abim de alır oradan. En az bir tane alsa, biz de bir tane alsak. otuz beş tane beyler, az da değil. iki yüz yirmi adet Cleaver'dan bastık bu kadar. Artı yediyi. O yüzden çok uğraştık. Çok ciddi bir emek verdik. Sıkıntı gerçekten. Haydi bakalım, bizi üzme. İkinci Cleaver'ı da gönderdim. Evet beyler, ikinci Cleaver'ı da yaktık. Şimdi soğuk ter dökme zamanımız yavaş yavaş geliyor. Sıkıntı. Hadi diyelim ben burayı komple yaktım. İnşallah abim geçirebilir. Geçiremezse sıkıntı ya. Gerçekten üzülürüz. Çok emek verdik. Ciddi bir zaman harcadık bunun için. Haydi bakalım. Üçüncü Cleaver'ımı da gönderiyorum hayırlısıyla. Attım gitti. Haydi oğlum gel bize. Şuraya düş. Haydi. Yapma be. Beyler ağır ağır gideceğim. Beklediğim noktaları tabii ki keseceğim. Oraları siz görmeyeceksiniz. Evet, üç tane yaktık. Dördüncüye geçiyoruz. Pusumu ortaya koyuyorum. Bu sefer preview vermeyeceğim kardeşim. Direkt göndereceğim. Ekranımı şöyle uzaklaştırmak istiyorum. Şöyle duralım bakalım. Haydi bakalım. Attım kardeşim. Beyler en az, en az diyorum bir tane gelmesini istiyoruz. Yine gelmedi. Evet, sekize upgrade yapmak bu oyunda gerçekten zor iş. Biliyorsunuz değerli itemler Trina ile sekize basılır. iki üç M'lik yedi Cleaver'ı Trina ile atmıyoruz. Maalesef atamayız da, öyle bir dünya yok. Yalnız sekizlerini dokuza Trina ile göndereceğiz. İnşallah bakalım, sekizleri biriktirmeye çalışıyoruz. Böyle şu anda deli gibi bir uğraş içerisindeyiz nostaljik silahımız için. Ve şu anda beşinci Cleaver'ımı kardeşim gönderdim. Haydi bakalım. Gelmedi. Gelmiyor. Gelmemeye devam ediyor. Satırcınız satır basamıyor birader. Maalesef basamıyor ya.
Haydi birazcık birazcık serileşsek mi ya? Gerçekten soğuk terler dökmeye başladım. Sıkıntı ya. Şu anda altı adet yandı kardeşim. Şu anda altı adet Cleaver yandı. Bakalım bir tane bile olsun geçsin istiyoruz. İnşallah gelir diyorum. Devam ediyorum. Bir preview verelim. Haydi oğlum Cleaver'ım. Seni de gönderiyorum. Hazır mısın? Gel bana. Hazırsan gel bana. Haydi. Yine gelmedi. Çocukcağız alttan sürekli üzülüyor. Sana da yazık çocuk. Evet, bakalım Horn Crossbow artı sekizimiz gelecek mi? Haydi bakalım. Horn Crossbow artı sekizimiz gelecek mi? Gönderdik. Horn da gelmedi. Evet beyler, şu anda kötü gidiyoruz. İnşallah abim de bu tonda kötü gitmiyordur. otuz beş adet Cleaver, iki de Horn Crossbow, toplam otuz yedi tane itemi düz bir şekilde sekize basmayı deniyoruz. Hayırlısı diyoruz ya. İnşallah bir veya iki tane gelir. Şimdi bu Cleaver'ımı da gönderdim. Haydi. Haydi satırım gel bana. Hadi bir tane gel artık bak. Çok azalmaya başladık. Boncuk boncuk terler şu anda soğuk soğuk başladı kardeşim ya. Harbiden. Uf. Haydi. Haydi sen gel, attım. Direkt attım. Gel bana. Gel bana. Bu da gelmedi. Bak. Satır. Bak Cleaver'cığım. Senin değerini bu oyunda bilen tek kişi belki de benim. Senin için bir çaba içerisindeyim. Üzme bizi haydi. Bir tane preview verelim. Erhan kardeşim de geldi. Çocukluk arkadaşımdır kendisi. Şu anda o da sanırım bir upgrade için buraya geldi. Bilgisi var upgrade yapacağımızdan dedik ve bu Cleaver'ımızı da gönderiyorum. Haydi be oğlum gel bir tane. Haydi. Yine gelmedi. <clears throat> Evet. Sıkıntı büyüdü kardeşim ya. Şu anda kötü gidiyoruz. Sen bizim nostaljik silahlarımızdan birisin Horncuğum. Horn Crossbow'cuğum haydi. Seni preview'siz gönderdim. Gel bana ya. Hadi üzme bizi. Haydi. Yine gelmedi. Beyler peşinden Cleaver'ı seri attım. Son yedi Cleaver kaldı. Haydi. Yine gelmedi. Beyler sanırım hüsrana doğru gidiyoruz. Hedefimize giden yolda sanırım daha çok çabalayacağız. Daha çok uğraşacağız. Öyle hissetmeye başladım. Çünkü gerçekten zor. Artı bir toplaması, bunları artı yediye basması, peşinden sekize, daha bunun dokuzu var ve en büyük hedefimiz olan en sonki hedef bu. Artı ona da atacağız. Bütün dokuz cleaver'larımızı ne kadar yapabilirsek. Yolumuz gerçekten uzun ve zor. Aynı zamanda da gerçekten maliyetli bir yol. Mümkün mertebe beyler, oyunun içindeki etkinlikleri gerçekten kaçırmıyorum. Kaos'undan J R'sine özellikle bu ikisi benim için çok önemli dedim ve bir cleaver daha gönderdim. Haydi gel. Haydi.
Uf, harbi gelmiyor ya. Harbiden gelmiyor. Şu anda sıkıntı. Evet beyler, şu an kızarıp soğuk terler dökmeye devam ediyorum. En az bir tane istiyorum ya. Haydi. Haydi satırcım bak. Seni de attım. Haydi. Gel bana. Bir tane gelsin. Hadi. Yapma be. Yapma. Gerçekten yapma. Bizi üzüyorsun. Anvil şu anda tekrardan bizi satırlıyor sanırım. Anvil'i bir türlü satırlayamadık. Evet beyler. üçten geri sayıyorum. üç, iki, bir gönderdim. Bir tane istiyorum. Son beşin birini attık. Haydi. Çok güzel be. İşte bu. Beyler bir tane aldık. Çok şükür gerçekten bir tane aldık. Bak buna sevindim. Termer kalmadı şu anda. Gayet güzelim, gayet iyiyim. Haydi bakalım bir taneyi aldık. Şu an dört adet daha cleaver'ım kaldı. İnşallah dört taneden bir tane daha gelir. İnşallah abimde de yaklaşık ne kadar var? Bir on sekiz yirmi tane de onda olması lazım. Bakalım. İnşallah o da bir tane geçirmiştir diyorum ve devam ediyoruz. Evet beyler, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Bir adet sekiz cleaver'ımızı aldık. Satırımızı aldık. Bir tane daha gelirse gerçekten çok güzel. İnşallah abim de bir tane geçirmiştir ya. Haydi bakalım. Bir previ daha verelim. Bir tane şu anda pozisyonsuz. Ham. sıfır kilometre kardeşim. El değmemiş. Cleaver artı sekiz. Çok güzel. Şimdi seni de gönderdim. Sen de gelir misin bana? Dual üst üste. Haydi. Şuraya gel. Bu da gelmedi. Evet beyler. Kaldık son üçe. Hedefimize giden yolda bunların hepsi bizim için birer basamak. Hedef gerçekten çok büyük. Bu nostaljik silahı Altar serverında inşallah artı onunu oyuna sokabiliriz. Bu gözde ve nadide item gerçekten sağda solda bulması, bunu bulundurması, basması her şeyiyle zor bir item. İnşallah başarabiliriz diyorum. En zoruna kolları sıvadık ama biz bu itemi seviyoruz. Ne kadar zor olsa da bizim için sıkıntı yok. Gönderdik. Haydi bakalım. Oba işte kardeşim bak. Ya on numara oldu be. Var ya o kadar tatlı oldu ki içimin yağları eridi ya bak. Dual artı sekiz Cleaver'ı aldım. Şu an efsaneyiz ya. Üzerimden dual çıktı ya, tamam daha ölsek de gam yemeyiz kardeşim. Bak satırlarımız çoğalıyor. Bankamda dört adet var. iki adet de şu an buradan geldi. altı adet. İnşallah abim de geçirmiştir. Bakalım son ikiye kaldık. iki tane Cleaver aldık ya. Çok güzel. Gerçekten çok güzel, harika diyorum. Hemen kardeşim seni de bir preview. Şöyle devam edelim.
Bir preview daha verelim beyler. Haydi bakalım. Beyler bakın. Şurada üç itemden ikisi geçti. Şöyle bakarsanız olaya üç itemden ikisi artı sekiz oldu. Bu bizim için çok güzel. Şimdi biraz bekleyelim. Son iki itemimizi de sekize göndereceğiz. Evet beyler, bu cleaver'ımızı da şöyle güzel bir sözle basalım. Ne diyorsunuz? Şöyle bir preview verelim. Kardeşim, Cleaver'ım kimini geçmişe, kimini tovuna gönderir. Ona göre ayık olun. Haydi bakayım. Bu sözün ardından seni gönderdim. Sen de gelir misin ya? Gelir misin? Haydi. Gelmedi be. Beyler son Cleaver'a kaldık. Haydi bismillah. Haydi bakalım. Şöyle busumu koydum. Bir preview verdim. Haydi bakalım. Haydi. Son Cleaver. Son preview beyler. Şimdi preview'i bozacağım. Aynı şekilde Cleaver'ımı ve busumu koyacağım. Hiç preview atmadan şöyle confirm dedim. Şuraya da mouse'umu bıraktım. Enter tuşuna basacağım kardeşim. Haydi bakalım. Son Cleaver'da gelirse gerçekten efsaneyiz. Bunca emeğe, bunca ayrılan zamana iki yüz yirmi adet artı bir Cleaver'dan üç tane bile almış olsam benim için gerçekten müthiş olacak. Haydi bakalım. Hazır mıyız? Hazırsak geliyorsun. Haydi bakalım. Biz hazırız. Cleaver'cığım sen de hazırsan gel bize. Attım. Haydi bakayım. Gelmedi be. Olsun tamam. Hiç sıkıntı yok. Sağlık olsun beyler. Dual sekiz Cleaver'ı buradan aldığım için ben gerçekten çok mutluyum. Hedefimize giden yolda ve yine güzel bir şekilde basamakları çıktık, yürüdük. Evet beyler, Dual Cleaver'ı görüyorsunuz. Sizler için şöyle bir de Cleaver'ımın diğerini de çarımızın eline takalım ve şimdi yine küçük bir bilgi daha sizlere geçmek istiyorum. Beyler abimin bastığı bütün Cleaver'lar yandı. Şu anda laptopu yanıma getirdi ve sahneyi şöyle bana gösterdi. Maalesef ondakiler yanmış ama hiç sıkıntı yok. Biz toplam otuz beş adet artı yedi Cleaver'dan, aslında iki yüz yirmi adet artı bir Cleaver'dan diyelim biz buna. Toplamda iki tane yani dual artı sekiz Cleaver alabildik. Bankamızda vardı dört, etti altı tane artı sekiz Cleaver. Evet, dokuz upgrade videosuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Yılmak yok, yıkılmak yok kardeşim. Satırımızı dual bıçağın eline inşallah koyacağız. Evet beyler, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım bizim kadar eğlenip keyif almışsınızdır. Sizlere yine hatırlatmak babında şunu da aktarmak istiyorum. Eğer gerçekten hoşuna gittiyse, gerçekten kayda değerse senin için bir like atmanı ve bir de abone değilsen abone olmanı rica ediyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Sizlere bu görsel şölenle kısa bir süreliğine baş başa bırakarak Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.